K M on. Aydınlı TOKİ, İçmeler, Pendik Metro, Pendik Yüksek Hızlı Tren İstasyonu, Kartal, K M on bir. Aydınlı TOKİ, Ahmet Yesevi, Pendik Köprüsü, K M on iki. Tuzla Deniz Harp Okulu, Kartal Metro, K M on üç. Tuzla, Pendik Metro, Pendik Yüksek Hızlı Tren İstasyonu, Pendik, K M on dört. Ahmet Yesevi, Tavşantepe Metro, Yenişehir, K M on beş. Yenişehir, Pendik Metro, K M on yedi. Tuzla Emlak Konutları, Tavşantepe Metro, K M on sekiz. Sabancı Üniversitesi, Medeniyet Üniversitesi, Kurtköy Metro, K M iki. Kavakpınar, Tavşantepe Metro, K M yirmi bir. Hilal Konutları, Kartal Metro, Cevizli, K M yirmi üç. Kavakpınar, Marmara Hastanesi, Kartal Metro, Cevizli, K M yirmi dört. Kavakpınar, Pendik Metro, Pendik Yüksek Hızlı Tren İstasyonu, Pendik, K M yirmi beş. Yenişehir, Kartal Metro, Cevizli, K M yirmi altı. Çamlık Mahallesi, Pendik Metro, Pendik Yüksek Hızlı Tren İstasyonu, Pendik, K M yirmi yedi. Yenişehir, Pendik Metro, Pendik Yüksek Hızlı Tren İstasyonu, Pendik, K M yirmi sekiz. Okan Üniversitesi, Kurtköy Metro, K M yirmi dokuz. Yenişehir, Marmara Üniversitesi Hastanesi, Kartal Metro, Cevizli, K M üç. Uğur Mumcu, Yakacık Metro, Pendik, K M otuz. Kartal, Atalar, Esenkent Metro, K M otuz bir. Uğur Mumcu, Kartal, K M otuz iki. Kurfalı, Kartal Metro, Kartal, K M otuz üç. Pendik Sahil, Pendik Yüksek Hızlı Tren İstasyonu, Esenkent Metro, K M otuz dört. Kartal Metro, Topselvi, Gülsuyu Metro, K M otuz beş Uğur Mumcu, Cevizli, K M otuz altı Kurfalı Mahallesi, Cevizli, K M otuz yedi Hilal Konutları, Pendik Metro, Pendik Yüksek Hızlı Tren İstasyonu, Pendik, K M kırk bir Marmara Üniversitesi, Küçük Yalı Metro, Başı Büyük Sağlık Kampüsü, K M kırk iki Başı Büyük, Süreyya Paşa Hastanesi, Maltepe, K M kırk üç Maltepe Üniversitesi, Zümrüt Evler, Maltepe, K M kırk dört Maltepe Üniversitesi, Siteler, Maltepe, K M kırk beş Marmara Üniversitesi, Küçük Yalı Metro, Mimar Sinan Öğrenci Yurdu, K M kırk altı Batı Ataşehir, Kozyatağı Metro, K M kırk yedi Gülen Su Mahallesi, Huzurevi Metro, K M kırk sekiz Esenkent, Huzurevi Metro, K M altmış Veysel Karani, Kartal Metro, Cevizli, K M altmış bir Paşaköy, Samandıra, Kartal, K M yetmiş Sultanbeyli Petrol Yolu Caddesi, Kartal Metro, Cevizli, K M yetmiş bir Yeni Doğan Peronlar, Adil Mahallesi, Cevizli, K M yetmiş iki Pendik, Pendik Metro, Pendik Yüksek Hızlı Tren İstasyonu, Sultanbeyli Devlet Hastanesi.